Ben bugün size maske yapacağım arkadaşlar. Koronavirüsten nasıl korunabiliriz diye. Biliyorsunuz şu anda maskeler de çok pahalı olduğu için evimizde kendi yöntemlerimizle maske yapacağız. Benim kullanmadığım bonelerim vardı. Bu yapılmış hali maskemizin. Çok basit. Sadece bir makas elimizde bulunuyor. Bone, evimizde bulunan bone. Benim bunlar kullanmadığım eski bonelerimden. Şimdi size ben nasıl maske yapılacağını 5 dakika içinde maskemiz hazır. Şu anda size yapım aşamasını göstereceğim. Kızım sen bunu tut. Şu anda maskemizin yapımı için bonemizi böyle alıyoruz. Önümüze gelen tarafıyla, ipleriyle bu bizim maskemiz olacak. Şurada dikiş yerleri var. Biz buradan keseceğiz burayı, lastikli tarafından beraber böyle keseceğiz ve bizim maskemiz hazır olacak. Şu anda ben size gösteriyorum. Şimdi biraz göstereceğim ve yaptığım maskeyi size göstereceğim. Şimdi şu şekilde kesiyorum. Bu şekilde kesiyorum. Ve maskemiz hazır olacak. Ve ben bunu böyle sona kadar götürüp maskem hazır olacak. Yani şu anda bunu yapmıyorum. Yapılmışı gösteriyorum. Şunu bu şekilde yaptığım maskemi bu şekilde bağlıyorum. Ve maskemiz hazır. Dışarıya çıktığımızda kullanabileceğimiz, eve geldiğimizde tekrar yıkayıp bir daha kullanabileceğimiz maske türü. Arkadaşlar bu şekilde maskemiz. Burada tekrar göstereyim ben size. Boneler bunlar. Hiçbir şey yok. Sadece makasla alıyoruz. Şuradan lastikli olan kısmı dönemeçli yerinden kesiyoruz. Bonemiz hazır. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Bunun tanesi yenisini aldığın zaman 2 lira, 2,5 lira tanesi. İnşallah faydalı olur.